Sayın seyirciler, iyi günler. yirmi iki Mart Uygurlar için tarihi bir gün oldu. Belki Türkiye habersiz ama tüm dünya haberdar, Çin sarsılmış durumda. Ne oldu? yirmi iki Mart günü. otuz ülke Uygur Müslüman Türklerine karşı Çin'in yaptığı soykırım uygulamasını yapan, yöneten Çinli yöneticilere ceza uyguladı. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri Doğu Türkistan'daki Çin'in İnşaat Üretim Ordusu Ç K P Genel Sekreteri Wang Junjing, Doğu Türkistan'daki Çin Kamu Güvenlik Bakanı Chen Mingguo, bu iki katil yöneticiyi Amerika Küresel Magnitski Kanunu gereği ceza uyguladığını açıkladı. Ve hemen ardından Avrupa Birliği içindeki yirmi yedi ülkenin imzasıyla Çin'in Doğu Türkistan'da soykırım uygulayan en üst dört yöneticisine ambargo uyguladı, yaptırım yaptığını açıkladı. Hemen ardından İngiltere bu dört yöneticisine karşı ceza, yaptırım uyguladığını açıkladı. Yani Doğu Türkistan'daki Türk soyluk Müslüman halklara soykırım uygulayan bu dört yöneticiye yaptırım, ceza uyguladığını açıkladı. Hemen o gün ardından Kanada gene aynı Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine soykırım uygulayan, yöneten bu dört katil Çinli yöneticiye, yöneticisine karşı ambargo, yaptırım uyguladığını açıkladı. Yani bir günde otuz ülke, dünyanın en gelişmiş, modern demokrasisi en iyi olan otuz ülke Çin'e karşı yaptırım uyguladı. Yani Doğu Türkistan'daki Türk soylu Müslümanlara karşı soykırım üç seneden beri ceza lagerleri, ceza evleri ve köle çalıştırma fabrikalarında bu Müslüman Türklerine karşı uyguladığı soykırımı karşı bu otuz ülke çok sert bir biçimde ceza uyguladı. yirmi iki Mart Çin'in Şanghay borsası sarsıldı. Çin yuan dolar karşısında büyük miktarda değer kaybetti. Yani Çin'e bu kadar etkisi oldu. Ama ne yazık ki bu otuz ülke içinde Türkiye yoktu. Bir tek Müslüman ülkesi bile yoktu. Uygurlar Müslümandı, Türktü. Ama Müslümanlar, Türkler Uygurları çoktan terk etmişti. Yani Müslüman toplumu değil, Türk toplumu değil, devletler, yönetimler Uygurları Çin'e ne yapsan yap, yeter ki bizle ticaret yap, yatırım yap, borç ver diye üç seneden beri hiç ses çıkarmadı. Çin'in yaptığını gizli, suskun halde kalarak desteklemiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken bu yaptırım yaptıktan hemen sonra açıklama yaparak bütün dünyanın Çin'e karşı bu kadar ağır yaptırım ve ceza uygulamasına karşı Çin hala oradaki Müslüman azınlıklara karşı soykırım işlemeye devam ediyor diye açıklama yaptı. Durdurmazsa biz daha ağır tedbirlerini kullanacağız diye açıklama yaptı. İngiltere Dışişleri Bakanı da aynı açıklamada bulundu. Almanya, İngiltere'nin Birleşmiş Milletler'deki Birleşmiş Milletler'deki vekilleri Çin'e karşı ağır insan hakları ihlalleri yaptığını, Doğu Türkistan'daki Müslüman azınlıklara karşı soykırım işlediğini ortaya koyduğu an, o gün Çin'in Birleşmiş Milletler Örgütü'ndeki vekili söz alarak İngiltere'nin, Almanya'nın tarihte birçok milletlere, toplumlara karşı soykırım işlediğini ileri sürdü.
Çin'in dış ilişkilerden sorumlu Çin Pilot Bürosu, Bürosu'nun üyesi ve dış işlerinden sorumlu olan Yang Jiechi Alaska toplantısında, yani Amerika'nın Dışişleri Bakanı'yla orada yaptığı, yani ayının on sekiz on dokuzda yaptığı toplantıda aynı kelimelerini kullanmıştı. Amerika siyah toplumlara karşı ırkı kırgınçılık, yani soykırım yaptı diye Amerika'nı suçlamıştı. Çünkü Blinken soykırımı derhal durdurmasını Çin'den istemişti. O toplantıda Çin'in yüzünü vurmuştu. Şimdi Çinli yetkililer neden bunu konuşuyor? Tarihte geçmiş şeyleri bunların yüzünü vurarak sen tarihte yaptın, biz o zamanda da yaptık, iyi yapamadık, şimdi yapıyoruz diye buna karşı geliyor. Ama Türkiye'de hiçbir ses yok. Yani Doğu Türkistanlıların kardeşi olan Türkiye'den ses yok. Müslümanlıkta tüm Müslümanları Allah kardeş ilan ederken hiçbir Müslüman ülkesinde Çin'e karşı hiçbir ses yok. Soykırım, ben size şu anda bu Doğu Türkistan'ın durumunu, Batı ülkelerinin Çin'e karşı yaptığı yaptırımlarını söylediğim şu saniye, şu dakikalarda bile devam ediyor soykırım. Ama yarın tüm medeni dünya, uygar dünya reddettiği Çin Komünist Partisi, yani katil bir hakimiyetin Dışişleri Bakanı Ankara'ya ziyarete geliyor. Gene de oradaki Uygur toplumunun soykırım uygulamasının devam etmesine Türkiye'den destek, destek istemek için geliyor. Çünkü Wang Yi daha önceden de geldi. iki bin on yedide geldi. Ondan sonra geldi. Ve her defasında Türkiye'ni susturmaya çalıştı. Bu defada belki o amaçla geliyor. Kimse bu Wang Yi dediği katil yöneticini kabul etmezken Türkiye'ye gelerek gene kendinin Çinlilerinin, Çin Komünist Partisi'nin dostu ülkelerinin hala olduğunu yani dünyaya, Batı ülkelerine göstermeye çalışıyor.
Şimdi Çin'e, yani Çin'in Doğu Türkistan'da yürgüzmekte olduğu, icra etmekte olduğu soykırıma karşı Japonya, Yeni Zelanda, Avustralya, Hindistan ciddi hazırlık içinde. Çok yakında bunlar da Çin'in Doğu Türkistan'daki katil yöneticilerine karşı ambargo, yaptırım uygulama bayanatlarını açıklayacaktır. Ama Müslüman ülkeler, Türkiye ne yapacak? Gene bunu bekleyip göreceğiz. Çin şu anda Tayvan'a ya bugün ya yarın saldıracağım diye duruyor. Tüm Güney Çin Denizi'ni benim diyor. Daha önceki gün iki yüz yirmi sivil kıyafetli askerler oturmuş gemiyi Filipinler'in deniz sahasının içine sürdü. Filipin protesto etmek yerine ateş emri verdi orduya. Daha yaklaşırsa ateş edin diye. Ondan sonra çekilmek zorunda kaldı. Çin, Orta Asya, yani Batı Türkistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan'a bir gecede yüz binlerce askerle bu topraklara girmeye Doğu Türkistan'da büyük miktarda asker ve mühimmat topluyor yıllardan beri. Çinliler, Çin hep Türk topraklarında ilerleyerek bugünkü büyüklüğe geldi. Gene Türk topraklarında ilerleyerek daha büyümek istiyor. Ama Türkiye sadece seyrediyor. Şimdi dünya Çin'e karşı tüm uygar dünya bir araya gelmiş durumda. Alaska görüşmesinden sonra, yani Mart on yedi on sekizden sonra Amerika ve Çin arasındaki soğuk savaş resmi başlandı. Çünkü bu iki ülkenin arası bir daha düzelmeyecek şekilde açılmış oldu. Şimdi tüm uygar dünya bir tarafta, Çin yalnız bir tarafta. Elbette Türkiye Birinci Dünya Savaşı'nda yanlış tarafta durarak büyük miktarda toprak kaybetti, çok büyük zarar gördü. Bu defa gene Çin'in kucağında oturursa, yanlış tarafta durarsa Türkiye'nin kendisine çok büyük zarar olacak. Türkiye'deki yani tarih bilen, bugünkü güç dengesini iyi bilen devlet yönetimindeki ve elit kesimler bu yanlışlardan Türkiye'ni döndüreceğine inanıyoruz. Şu anda dünyada en güçlü olan, nükleer gücü olan Amerika, nükleer gücü olan Fransa, nükleer gücü sahip olan İngiltere ve Çin'le en iyi ticari ilişkide olan Almanya bile çok sert Çin'in karşısına dikilmiş durumda. Fransız, İngiliz savaş gemileri, uçak gemileri Pasifik'e doğru gidiyor. Zaten Amerika'nın savaş gemileri orada toplanıyor. Uçak gemileri orada toplanıyor. Japonya ciddi halde savaşa hazırlanıyor. Çin çıldırıyor. Çin sanki zamanındaki Hitler gibi kendini, Çin Komünist Partisi'ni kurtarmak için savaşa girmeye hazırlanıyor. Ama Ruslar şu anda Çin'i desteklemiş gibi gözükse bile Rus Çin'in Amerika'yla savaşmasını istiyor. Ve zayıfladığı zaman üstüne çökecek. Tarihte kaç defa öyle çökmüştü. Çin'in Alaska'ya gelip Amerika Dışişleri Bakanı'yla görüşen Çin Pilot Büro üyesi, dış işlerinden sorumlu olan en üst yönetici Yang Jiechi Blinken'a yüzüne basın karşısında şöyle dedi. Çin bin dokuz yüz birinci yılındaki Şinço Anlaşmasına imza atmaya mecbur kalan Çin değildir dedi. bin dokuz yüzde Boksör İnkılabı'da Çinliler Alman Büyükelçisini Pekin'deki yakmıştı. Tüm Batı ülkelerinin büyükelçiliklerini yakmıştı. Hani yabancı ecnebi dedikleri yabancılarını öldürmüştü. Ve malları mülklerine el koymuştu. O zaman Mençin Hanedanlığı bu isyancılarını desteklemişti, silah, silahlandırmıştı ve on iki Batı ülkesine savaş ilan etmişti Çin. Sonra sekiz ülke geldi, Çin'in bir milyondan fazla o, hani askeri varken yirmi bine var mı yani, yani on altı bin, on yedi bin askerle Çin'in yarısını işgal etti. Pekin'i işgal etti. Ve Çin başkentini ta Çin'in batısındaki Şingen'e taşımak zorunda kaldı. Oraya kaçtı Mençin Hanedanı. Şimdi Çin aynısını tekrarlıyor. Aynı zamanda şu anda da dünyaya baş kaldırıyor ve savaş ilan etmeye hazırlanıyor. Bu defa şu anda ayının yirmi ikisi on iki, yani otuz ülke Çin'e karşı kendi pozisyonunu net olarak gösterdi. Ve sadece Doğu Türkistan üzerinde Uygur Türklerine, Uygur Müslüman Türklerine yaptığı soykırıma karşı dik durdu ve Çin'i dur dedi. Bu çok önemli gelişme. Gün gelecek Türkiye'de akla selim mantıka uygun halde kendi kardeşi olmasa bile insanlık adına Doğu Türkistan'daki soykırıma Çin'i dur diye ses çıkaracak diye inanıyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.